Günaydın arkadaşlar. Tekrar SkullPunk'la berabersiniz. yirmi dört Eylül'deyiz. yirmi dördüne kadar geldik vallahi. Bugün dokuzuncu gün. on bir otuz saat. Çıktık. E, odamızda minik minik böyle e, bizimle alakalı olmayan küçük böcekler gördük için kıllandık. Normal burası yazlık yer. Halı kullanıyorlar otellerde. E, halı böcekleri olduğunu düşünüyoruz ama deep clean'e aldık odayı. Çıktık odadan. E, neydi o? Eğlenceli bir oyun var. Buranın lotosu gibi. Onun peşine düştük şu anda eğlenceli olsun diye. Çok istiyorduk oynamak. O sırada seven eleven'lar satılıyor bu. Oraya geçeceğiz ve ondan sonra on dakikalık bir yürüyüşümüz var, on beş dakikalık. Zaten sabah yürüyüşünü seviyoruz. Ee, daha sonrasında da e, herhalde bir kahvaltı yaparız hafif. Kahvaltımızda limon ve soda alacağım bugün ben odaya. Ee, Perşembeye kadar buradayız. dört gün artık istiyor vücudum limon, C vitamini yüklemesi yapalım artık. Ee, ondan sonra da artık herhalde bugün havuz günü yaparız. Pazar çünkü ne jimnastik kulüpleri açık, ne başka bir yer açık. Yani e, en güzel yarından itibaren gene bir koşturmaya başlayacağız. Arada dinlenmek güzeldir. Zaten otelimizin havuzunu kullanmadık daha. Şimdi bugün kullanacağız. Dünkü deniz muhteşemdi tabii. E, Clearwater. Biraz rüzgarlıydı, mide bulantısı yaptı bende ama çocukluğumdan beri dalgalı denizde fazla yüzemem ben. Bu yüzden şimdi şöyle etraf gösteriyorum. Bomboş pazar bugün. İnsanlar herhalde etkinliklere katılıyorlar. Biz Walt Disney'i tercih etmedik. Daha Walt Disney'e gitmedik. Walt Disney pazar günü korkunç kalabalık ve çok daha ücret olarak yüksek bildiğim kadarıyla. Gereksiz yani. Biz zaten buradayız turist gibi. O yüzden yarın tercih ettik. Umarım yarın gideceğiz ama tam olarak emin değilim. Ayşegül de götürmek istiyordu. O da gelmek istiyordu. Ona ne hangi gün uyuyacak bir soracağız. Salı derse herhalde salıyı ayarlayabilirsek onunla beraber gideceğiz. Artık olmazsa, ayarlayamıyorsa da tek gideceğiz. Beraber abi kardeşim. Hadi bakalım. Bugün arkadaşlar oldukça fazla araba görüyorum trafikte. Hafta içi burada hiç yoktu. Hafta sonunu Florida'da ilk kez, Orlando'da ilk kez yaşıyoruz tabii. Yani pazarı daha doğrusu. Pazardan bahsetmek istiyorum. Çünkü bence yakındaki şehirlerdeki insanlar buraya Walt Disney veya e, film şovları için geliyorlar diye düşünüyorum. Baksanıza her yerde araba var. Böyle bir araba çoğunluğu yoktu yani. Arkadaşlar bugün eğlenceli bir şey yaptık. İçeride harika bir seven eleven'lar. Her şeyini kendin ayarlıyorsun. Kolanı alıyorsun. İstediğin gibi sandviçine hardalını her şeyini sen koyuyorsun. Bakın soğan ve şey tercih ettim ben. Yeşil bunların turşulu salatası var ondan. Çok keyifliydi. İçeride inanılmaz börekler vardı. Bugün böyle kahvaltı yapıyoruz. Çok keyifli. Artı yanında kaju aldık. Hem fiyatı çok uygun hem de lezzeti on numara. Bayıldım şu sosisli ete. Evet arkadaşlar, ben burayı çok merak ediyordum. Çünkü otelimiz şurada. Pardon şu şu. Bu ne? Bu. Karşısında bakın orada Rosen diyor. Abi de orada durakta zaten oradan geçiyor. Ben direkt illegal geçiyorum. <laughs> Girelim bakalım nasılmış içerisi.
Evet, abim e, oradan otele geçmeye karar verdi. Ben dedim burada gezmek istiyorum. Buraları gezmemiştim. Tam otelin karşısı zaten. İşte gene burada bir gift shop var. Tattoo diyor bak mesela, neler var orada. Bakmak istiyorum yani. E, havuza gireceğiz zaten. Bir de oda temizlenecek o dediğim böceklerle alakalı. Aslında otel çok temiz ama böcekler halıdan muhtemelen ürüyor. Ya da bilmiyorum bir yerden girmişler ama camlar da açılmıyor otelde. Yani bu otel, hiçbir otelden memnun değilim ben. Bir tek o e, Washington D C'deki muhteşemdi oteli, çok beğendim. Aşırı beğendim. Ama camlar açılmıyor arkadaşlar. Çok enteresan. Hiçbir yerde açılmıyor. Hep klima kullanıyorlar. Hep klima. Ah tabii o gift e, shop açıktı ama pazar olduğu için her yer kapalı arkadaşlar. Nasıl düşünemedim. Dünyanın her yerinde pazar günü kapalı demek ki. Bunu anlıyoruz. Bakın hiçbir yer çalışmıyor. Hepsi kapalı. Bu open yazıyor ama neredeler belli değil. Bakalım. Aa, ışık da yanıyor vallahi. İçeriler galiba. Belki de dövme yapılıyor. Bir de arkadaşlar bu smoke shop'lardan her yerde var. İçinde ne arasanız bulursunuz yani. Tütünden işte galiba burada illegal olmadığı için, legal olduğu için artık yani e, devlet izin verdiğinden yüzde sekiz oranında içmeye. Her şey var. Her şey. Aklınıza gelecek her şey var yani. Neden bahsediyorum? Marihuana. Bir de böyle bir şey var burada. Planet. Oo, çok eğlenceli. O da giysi yeri. Bunlara da hafta içi geleceğim. Bakın şurada tattoo var. Oralara da bakacağız şimdi açık mı değil mi? Buralar kapalı gözüküyor. Evet, kapalı. Yalan söyleyeyim, şuna bittim. Nargile. Bayıldım yani. Tam benlik, içmiyorum ama içseydim alırdım. Vallahi alırdım. Bayıldım pembeye. Açık arkadaşlar.
Arkadaşlar çok acil tu- şey tuvalet. Yemek yediğimiz için az önce kahvaltı, hemen otele geçiyorum şimdi. Bıraktım yarıda oralara bakmayı. Çünkü gerçekten hemen girmem lazım. Kullanmam lazım W C'yi. Böyle bir aksilik oldu. Hemen döndüm. Abiyle gitmemiz daha sağlıklı olacak. Çünkü güzel şeyler var. Daha fiyatları uygun şeyler gördüm. Oradan almayı planlıyorum kendimize ve hediye eşya. Hadi koşa koşa. Arkadaşlar saat üç buçuk oldu. Çok oyalandım. Şimdi pool'a gidiyorum. Havuza yani artık şeyin havuzuna. Otelin havuzuna gidiyorum. İlk kez göreceğim. Ve çok yorgunum. Umarım iyi gelir. Hadi bakalım nasıl bir yermiş. Aa, küçük bir yer ama keyifli görünüyor sanki. Bilemedim. Evet, böyle bir yer bakalım. Girelim. Restoran hemen bitişinde. Ne diyor? ona kadar açık. Wow, akşam ona kadar açık. Şaka gibi. İnanılmaz. Sonra tuvalete gitmek lazım. Neyse. Ben dondurma aldım vallahi kantinden. Otelin şeyinden. Havuz şöyle yakından göstereyim dedim. Otelde bu. Otelim. Rosen. <laughs> Gülhan demek. Dayan otel. Böyle. İşte orası da gitmek istediğim yer. Açık olan bugün. Çok güzel. Çok güzel şeyler var. Hadi afiyet olsun. Kaju canavarı ben. Bakın nasıl bir kaju aldım seven eleven'dan. Şöyle göstereyim. İçinde kahveden pieces. Helves pardon. Ot parçaları var ya. Müthiş. Şey bu. E, neydi onun adı? E, şu şey var ya. Aman adını unuttum ya arkadaşlar. Dur. Heh. Şey dereotu, dereotu. Muhteşem. Enginarın üzerine konan neydi? Enginarı hatırlamaya çalıştım. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Acayip bir tadı var ha. Bakın üzerindekileri. Onların hepsi dereotu işte. Çok acayip tadı. Çok beğendim. Ama biraz tuzlu. Saat altıya geliyor sanki ha. Bakın ne buldum. İğrenç. Kirpik takanlar var. Kirpikler dökülüyor yerlere yani. Bu takma kirpiklerden iğrendik. Değil mi? Hadi giyinelim. Havuzdan sonra duşumuzu aldık. Gidiyoruz süpermarkete limon ve meyve bakmaya. Hadi bakalım, elma da yemiyorum, limon da yemiyorum bayağıdır. Aa, böyle bir şey var burada. Ha?
Neyse ya, biz aldık, limon aldık. İki tane soda, üç tane limon aldık. İki tane pardon. Şimdi e, bir şeyler yemeye gidiyoruz valla. Ne bulursak. Çünkü burada arkadaşlar her şey böyle order ediliyor ve on saat e, karşılığını alamıyorsun. Bekletiyorlar ve biz çok sıkıldık bu işten artık. Yani saat sekiz, sekiz yok sekiz şu an. dokuza doğru acıksak on, on buçukta elimizde oluyor yiyecek olacak iş değil yani. O yüzden salla gitsin yani. Hızlı alacağımız şeylere yöneliyoruz biz de. Enfes bir sosis yedik ve sonra otele geldik. Bu manyak şeyi bulduk. Baksana şunun güzelliğine. İki tane kocaman çift çift yiyeceğiz. Bakalım nasıl bir şeymiş ama sosisli ve kola çok iyi gitti ya akşam akşam. Hadi bakalım yiyelim bunu. Evet arkadaşlar, bu gece burada sona eriyor. Az sonra hava alacağım birazcık. Saat yirmi iki kırk beş. Biraz erken uyuyacağım ama öncesinde şu aldığım e, limonla sodamı içeceğim. Gecenin sonuna böyle stopluyoruz, bitiriyoruz. E, yarın araba kiraladık. Sonunda iki günlük arabamızı kiraladık. Bakalım nereye gideceğiz. Görüşürüz. Sizi çok öpüyorum. Beni izlemeye devam edin. Yarın onuncu gün.